Selamlar arkadaşlar, bir şey ise urf çekeceğim abi. Bayağıdır urf çekmiyorduk. Urf çıktığından beri bir urf çekeyim dedim yani, kaç gündür erteliyoruz. İki video olacak bu video, yani iki tane urf videosu olacak. Bir tane olacak tabii ki çünkü urf kısa sürüyor. İlk abi Vayne'i aldım. İkinciye de farklı bir şey alacağım. Vayne zaten bozuk yani. Urf'un bence en bozuğu Vayne abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan oğlum Sugar yeme lan. Sugar da çağırdım abi videoya. Support da benim Sugar'a.
Aha.
Sugar sen bekliyorsun ha. O ne lan?
Ha bu nasıl hero?
Kanka bu Lux'ın Q'su bitmiyor. Ben dodge'u koydum kanka. Dövdük ya burayı.
Fenasın ha.
Dur be arkadan dolanak ya. Sen en başladın.
Hı.
Ne oldu? O ne yapıyor? Oraya flash, oraya flash.
<laughs>
Ne oluyor?
Korktum baya. Bak bak arkan.
Bu geziyor, o geziyor. O ne? Yakala bakayım onu. Ha ben yedim. Ne oluyor oğlum? Biz niye dönüyor sürekli? Ha bir daha geldi. Kaç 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 kaç. Bir daha geldi kaç.
Buraya.
Kaç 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 kaç. Bir daha geldi kaç. Kim geldi? Xerath geldi abi. Xerath niye geldi buraya? Ne oluyor ya?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Adamlar vuramıyor ya.
Udyr gitti galiba.
Adam çağırmış.
Biz kuduz olacağız burada, haberin olsun. <laughs> Harbi adam çağırmışlar. Kavga adam çağırmış.
<laughs> Çağır.
Arkadaşlar telefondan izleyenler yukarı kayıp beğenirse, bilgisayardaki aşağı kayıp beğenirse çok tatlı olur ya. Urflar az izleniyor kanalda. Biraz urf kültürü oluşsun ya. Urfumuz da yani soliddir arkadaşlar. İnce iyi oynarız yani. Baba ben silemeyince sana sarlar.
Ya bunlar ne böyle? <laughs>
Sugar kardeşim challenger mekaniklerin bitmiş hep ya.
Helal.
<laughs> Yat aşağı bakalım. 3 olayım da. Sana çalışıyor ya Xerath keke.
Aynen ben arkada sana basacağım ya.
Ha, farm kaçırınca 23 mü veriyordu? Kaç veriyor? Güzel. Nasıl yedik onu ya hacı?
Bunlar <laughs> bana vuruyor hala. Bak bak.
Lan.
Ya.
Lux'ın cana bak, Lux'ın cana. 10 canı var Lux'ın. Flash'ın var mı?
Yok.
Hız ver.
Verdim. Takip edemiyorum ama daha.
Aha yakaladım, kaç. Oğlum Lulu zaten kanser. Urf'ta Lulu daha da kanser bence, değil mi? Neyse ya, şu dereceli maçlardaki stresimizi Urf'ta atalım ya.
Aynen.
Abi ligli yani lig atlamak istemiyorsanız abi girin Urf'a, keyfinize bakın ya.
Aynen aynen.
Şu Urf'un üzerine bakar mısın? Dur kolum kalkmıyor ya. Bunlar bir standartsa bizi var ya çıkamayız ha standdan.
Vay bunlar bana vuruyor hala ya. Bak bak Xerath'a bak.
Paso sendeler evet. Gel çıkalım ya.
Adam
İtem alayım. Çok param var.
Burada beklesek mi ya?
Kule altına gideceğiz. Yok yok, gel gidelim. Çok param var hacı. Çok param var. Çıkalım. Şimdi para. Bak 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 nasıl kuduruyorlar. Şuraya atlasak mı diyeceğim de farm var ya, kule altına atlayalım. Level önemli. Şimdi altı olalım da.
Ne alayım ben?
Kankam al Arden çekme ya bence.
Ardent falan alayım mı?
Arden bir işlevi yok bence ya.
Ne alayım? AP mi alayım?
Önden bir saldırı alayım ben ya.
AP aldım.
AP al aynen. Geliyorum. Arkaya düşek. Bunlar stunlarsa Xerath'taki çıkamayız stun'dan. Her şekilde buff alıyoruz ya. Hop script açtım. Allah script açtım arkada. Allah lan oğlum. Lux'ın şeyini flash attık. Lan sağda keseyim seni Xerath ya. Yok açamaz script'i.
Sorun.
Geri kapattık script'i kanka. Daha vurduk. Ama hangisini doşlayacağım şaşırdım ya. Sugar çok zor bunları doşlamak Sugar. Abi adam üstüne takla açamıyoruz ki, bu ne ya? Öldüremedik. Sugar ölmüyorlar lan, canları flash'ın yok mu kankam? Dene bir şeyler ya. Öldüremedik. Dikkat et dikkat et. Üstüne dash atamıyorum. Üstüne koşunca kafama skill yiyorum direkt.
Ben onlara çalışırsam sanaya basamam ama.
Biliyor musun ya? Karasat var ikisinde de. Dur ghost geliyor. O nasıl yedim ya? Aa! Aa! Bu ne?
Aa?
Lan oğlum LB geldi bottan. Bu yine birilerini çağırdı bunlar savaşa, kavgaya ya. Kavgaya birilerini çağırıyorlar ya. Sugar.
Cooldown ayakkabısı iş yapıyor mu burada? Hı?
Oo flash attı gitti herif ya. Kulağın ayakkabısı iş yapmaz kanka.
Yaptım.
Koş şey büyü direnci al istersen. Hasar azaltırsın. Ben niye W maxlamıyorum ya? Ya hayır hayır hayır. Vurayım ona da. Aa! Sugar double, Sugar double. Onu da alsaydın oğlum. Onu da al Sugar, hadi aslanım. Hadi hadi hadi. Hadi Sugar, you can do it. You can do it. Yok yemedi. Gördün mü beni?
EQ yaptım da ölmedi.
Okey. Tamam kestim onu da, flash'ını aldım.
Geliyor.
Okey okey, güzel güzel güzel. Tamam sıkıntı yok. Bence iyi başladık Sugar. Abi aşağıdan geleceğim, flankleyeceğim arkadan, tamam, assassinleyeceğim bunları.
Okay.
Aha Twitch gelmiş. Komple kestim orayı, komple kestim. Yat lan aşağı oğlum. Aa, hadi bakalım. Kardeşim biz de böyle alalım mı? Aa, hadi bakalım. Kim o? LB mi o?
Abi
Onu da keseriz. Ben ne Q maxlıyorsam E max'a geçtim yani.
adamlar 5 kişi oynuyor ya topta.
Oy ha.
Kankam Vayne bozuk ya. Lulu Vayne ha? Ne diyorsun keke?
Bozuk bozuk.
Urf'ta redokluk yapıyoruz şu anda arkadaşlar.
<laughs>
Urf'ta redokluk yapıyoruz. Solo kilo daha ekleyip Urf'a geçiyoruz. Güzel güzel, bayağı iyi. Ya, sesi biraz kısayım lan. Sesi biraz çok gibi. Kısayım. Red kas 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 kas. Aa gelmiyorlar. Bak hayatına gelmiyor çocuk. Anladı olayı. Vuramıyor ki.
Aha.
Ben kilitledim burayı komple. Sende kim var lan?
Baksana.
Koşuyorum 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 koşuyorum. Dayan, you can do it. Dayan. Tamam güzel güzel.
<laughs>
Koşuyorum. Ben ona asist nasıl aldım ya?
Bilmem. Kayıtlıya kayıtlıya kes.
Vurmadım bile ona. Aferin lan sana çocuk.
Bu ne ya? LB geldi bu sefer. Oy ha? What? Script?
Hop yat aşağı. Hoppa. Kardeşim doşlar böyle bizde, anladın mı? Ha?
Script ya.
<laughs> Çok iyi öldüm ya. Ne yapıyor? Twitch geliyor. Dur bekliyorum burada. Hız versen bana. Hız ver. Nasıl ya? Hız ver.
Mikael alayım ya bir tane.
Hız ver bakayım.
Yakışamıyor ki.
Bu ne? Ulti yaşar mıyım? Yok. Kaç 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 kaç. Çok kötü oldu. Kule çok vurdu ya. Ben bir tık sattım ya burayı. Bota gidelim ya gel. Botta güzel farm var.
Okey.
Bak sağladığım bir 81 oldu direkt.
Aa, atlayınca milyonları kesebiliyormuşum.
Ben de 2-12. Harbi mi lan?
Hı.
Şimdi gelin bakalım buraya. Oğlum Vayne bu arada fena ha hacı. Ama bana E verdiğin sürece benim canım gidiyor mu?
Evet.
Ha?
Yok.
Gidiyor değil mi? Vayne bence URF'un en güçlü şampiyonu. Ne diyorsun? Ha? Zevklet hikaye abi.
Mantıklı ya. E'si
Baksana. Şak şak yaptım öldü çocuk. Baksana hacı bu ne? Allah Allah. Bir can çalma alsam mıydık ya? Ha? Ejder alalım ejder.
vardır ya can.
Ejder çekelim. Hiu hiu. Ejder'e çekelim hacı. Ejderler ne veriyor bize en son? Daha çıkmadı buff'ı. Bir map'i değiştirelim hacı. Güzel. Canım fullendi lan zaten. Doran var ya. Aha midde fight var. Gel mid keselim. Bunlar da çıkmıyor ki abi. Sağda solda pusuyorlar sürekli. O ne? Nereden bunlar? Şurada bir yerde ya. Çocuk pusuyor. Şurada şurada.
Bu ne oğlum, adamın base'inden kovalıyoruz adamları.
<laughs> Arkada Twitch.
Bu ne ya?
Aha.
Şey nerede? Kaçtı mı Lux?
Hı hı.
O nasıl kaçmış? Ölmedim. Ha ha ha. Ohoho. Oy, at gibi koşuyorum, şuna bak. <laughs> Gidiyorum ben. Paraya bak Sugar.
Geldim oraya. Oo.
Dur lan base atayım, base atayım. Çok param var üstünde. 5000 gold var lan. 5600 parayla geziyorum. Bana olsamış ebedi. Hah tamam, güzel geliyorum. <laughs> İtemlere bak. Sanki Ultra abi FF verler ya. Sanki Ultra modu oynuyoruz. <laughs> Ya yapma gözünü seveyim ya.
Harbi ya.
Urf'ta FF verler.
Eğleniyorduk tam.
Ha? Biraz eri doktuk oldu, eri doktuk.
Eğlenmeye başlıyorduk tam ya.
Bence de tam böyle eğlenmeye başladım FF verler. Güzel güzel oldu bence. Diğer maça gidelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar biraz hızlı yok oldular FF'ler'e son kaçamayınca bizden. Silenler yok oldular. Hasara bakalım. Diğer maça geçelim hızlıca. Oy 24.000 güzel güzel. Let's go abi, hadi devam. Selamlar. İkinci video. Hoş geldiniz. Allah ne oluyor? Phantom geldi buraya lan. Burada Phantom var ya. Swap atalım, swap swap. Phantom içeri atlayınca kontrolüyor beni çünkü.
Bir saniye.
Jarvan da oynarım.
Nereye geliyoruz biz?
Topa çıkıyoruz, topa topa. Phantom var ya. Phantom'la biz kapışamayız. Kardeşim çektim LB juk atacağım ya.
Tamam.
İkinci maç dedim AD carry bir ikinciye de biraz juk yapalım, juk. Şak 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 hızlı hızlı juk diyelim kardeşim. Kim var burada peki? Lan Samira nasıl burada acaba? Sen LB'mi biliyor musun sen benim LB'mi kardeşim ha?
LB mi oynuyorsun?
Tabi tabi LB'mi görmen lazım.
Aha. Abi benim
Adam bombayı atsa bile yiyoruz yani. Ben niye pink giriyor ya? Bende pink var ha. Yok pink yokmuş. Pink var gibi hissettim. Kardeşim ilk kanı verdik. Hayırdır? Ha? Lan benim çarda bug mu var ya?
vallahi el mi ısıtıyorsun?
Ne?
El mi ısıtıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır ya. Sanki böyle yavaş tıklıyorum tıklıyorum yavaş atıyor skill'leri. Sanki böyle bir tık.
Bende de var ya o.
Niye? Allah Allah neyse.
Server'la alakalı olabilir.
Bakım var ya arkadaşlar. Bakım olduğu için derecede maç atamadık dedim. Uf çekeyim bari. Lan bu ne oğlum? Sunucu? Sunucu. Sesi duyuyor musunuz? Size de geliyordur crack sesi.
<laughs>
Basıyorum gelmiyor, atmıyor. Bu şakal şey yapıyor, bombayı atıyor.
Ben niye canını aldım ya?
Bilmiyorum ki. Q gel, Q gel farma. E mi başladın? Q geldim keşke. İki olak da bir şeyler yaparız ya buraya. Bahçede de güçlü haberin olsun.
Hı?
Atlayacak üstümüze.
Aha geri dönme.
Dönesem öleceğiz.
Lan nereye kaçacağımı şaşırdım. Sürekli saatte dedi bomba atıyor dedi bana. Ölme ona geliyorum. Tamam kestik onu.
Nice. What?
Tamam güzel kestik onu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tabi bu zilin beni kontrolüyor kanka ya bir tık. Ha?
Evet.
Oğlum W o sunucu sıkıntılı, haberin olsun ha.
Bombaları koyuyor.
W atmıyor.
Evet.
Allah Allah. Sunucular patladı büyük ihtimalle ya. Delay var. Sen şunu tut da base'in bozmasın.
<laughs> Botta ne oluyor botta?
Pantheon her şey. Pantheon burada çok güçlü, haberin olsun.
Aa, Serdar Ortaç seni. <laughs>
Çok sıkıntı ya. Bu değil mi şey? Neyse. Kime sabotaj diyorsun lan? <laughs> Adam diyor.
Sıkıcıya sıkıcıya.
Ne yapıyor ki? Ölüyor mu?
Konuşuyor öyle ya.
Oğlum bu ne? Her yerde saat var, bir şey var. Kankam bu zilin sıkıntı. Bir de delay var galiba sunucuda.
Aynen aynen.
Sıkıntı oluyor. Hadi ama. Oğlum ne gıcık da bu. Sürekli W'su dönüyor ha.
Ha,
Her şey engelliyor W'su. Lan sunucu niye böyle ya?
aynen aynen. O yüzden almış çakal.
Allah Allah. Lan donma lan. Pantheon'u kesmiş de iyi bari. Hih, öldük lan. Tamam Juku koydum çocuğun kafaya. Öl bakalım aslan. Yat aşağı güzel.
Helal. Samira baitledim ama olmadı galiba. Yoksa
Yok kanka fena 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 vuruyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz delay var sunucuda. Skill'leri geç atıyor kanka. Basınca atmıyor. Dur bakalım basacağım.
Aynen.
Sesi dinleyin bakalım, atıyorum skill'i. Attı. Tamam biraz. Şimdi tamam güzel. Şu an atıyor. Şu an atıyor kardeşim. Tamam atıyor şu an.
Tamam, let's go o zaman başlayalım.
Şu an atıyor kardeşim. Kanka bunlar çok gıcık oynuyor ya. Her yerde saatli yerinin saatleri var. Bakar mısın? Adam atlıyorum W atıyor.
Oy ha.
Ya saat yiyeceğim sana. Yine dede çok rahatsız ya bu Zilean.
Aha.
Baksana hacı, çok rahatsız edici şunun oynayışı yani. Q maxlasak ne yapsaydık? Öldü mü? Güzel halt oldum sonunda ya. Öldün mü? Yok.
Adamın nasıl kanser görüyor musun? Nasıl her şeyi engelliyor.
Tamam kesim kesim kesim. Ölmedim de.
Nice nice.
Güzel güzel halletti, tamam. Kanka kayıyor, vuruyor. Çok hızlı şampiyon. Allah! Tamam başka LB geldi ya aşağıdan. Neyse aldım eşyayı, aldım. Ya bota gidelim ya. Bunlar botta Arda yapıyor.
Bota mı gidiyoruz?
Evet bota gidelim. Gel gel. Bunlar topa çıksın, biz bota gidelim. Swaplayalım. Bizimkiler burada bir şeyler yapamıyor. Belki orada yaparlar. Samira bizim skill engelliyor ya hacı.
Hmm.
Ne oluyor? Lan Jarvan var orada.
Base atıp geliyor.
Nerede? <laughs> Beynine attım herifin skill'i ya. Geliyor mu? Okey.
Adamlar ikinci kule altına kadar gidiyor ya. Neyse DP geçti.
Oha kanka çok fetmiş. Direkt tek attı. Çüş. O ne ya? Tek combo 918 vurdu.
Penti mi?
Canın kaç? Canım 974 benim.
Oha.
Kes kes.
Kandırdım.
Tamam kes kes.
Helal.
Kes kesik de kanka çok fena vuruyor çocuk ya. Vurmuyor, tek atıyor direkt acı. Evet sıkıntı şu, vurunca geri dönüyorsun ya, çok sıkıntı ya. Dönmezsen geri W dönmüyor.
Atladığı yerde keselim ya.
Olur. Olur olur.
Biraz şuralara bakalım.
İnceleyip köre atalım. Şu kuleden plate kazmamız lazım. Vursan kule hızlıca. Nereye gitsek bizimkiler fidliyor la.
Hmm. Aha.
Tam tek yedi.
Güzel.
<laughs>
<laughs>
Sanki o çocuk bizi bir tık harcar gibi ya. Ha?
Herkes birbirini dövüşüyor.
Tamam kestim ya.
O ya.
Kanka herif fena. Pantheon fena da LB herkesi kesiyor. Şey de kesiyor. Oy tamam çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Bu sefer LB fed oldu.
Jarvan.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan oğlum adamı niye ittirdin? <laughs> Sugar ben outplay oldum. İttirmeseydin keşke.
Orada beynim yandı ya.
Bizimki de tek atıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Herkes beyni.
İttirin ya W bozuldu. Topa çıkalım kanka. Bu sefer bizimkiler topu feedlemeye başlamış.
Ha gel hız verdim. Bak bak arkada Samira. Aha.
Yok kanka adam milyonlardan sekiyor. W atıyor, bir şeyler yapıyor. Samira bir şey yapamıyoruz pek. E verdin mi? Bir daha ver.
Nerede bu?
Ben takip edemiyorum.
Burada burada burada.
Atlayanı keselim ya. Gel gel atlayanı keselim.
Tamam kesim kesim. Geliyorum.
Bottan openlanmış oyun ya.
Kanka nereye gitsem open oluyor, anlamadım ki. Kimi keseceğiz?
<laughs>
Hı?
Bot openlandı ya.
Hadi be. Zilin bombayı öldüm kanka, kaç. Tek attım.
Oy, nice.
Tek attım. Öldü bu. Oy kardeşim 1v3 atıyoruz ama assassinleyerek.
Nice.
Anladın mı? Assassinleyerek.
Baron mu yapsak ya?
Şey alacağım, şey alacağım. Ejderi alıyoruz mu? Ejderi almışız. Bota gidelim bu sefer. Yakaladım ben bunu.
O ne la?
Aa, Allah ölüyordum ha. Tamam güzel kestik çocuğu.
Nice.
Güzel. Tabi baron mu alıyorlar? Yok. Bizim şey kartuş tek demiş. Kartuş 2 13, Jax 6 12. Dekora gidiyor çocuklar. <laughs> Yükleme rekoru. Aynen bu ne bu ne? Geldim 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 geldim.
Ne oluyor lan? Helal.
LB nerede? Enemy LB. Geziyor mu?
Ve şu galiba.
Hı? Geziyor galiba çocuk. Bu ne? Öldü galiba LB.
Kaldırdık ya.
Tamam bota gidelim. Geziyoruz paso. Aa bu ne? Lan. Öl lan. Dilenme oğlum. Mecai yok. Mecai'ye bak ya. Mecai anlıyor mu burada? Ha?
Alınır alınır.
Oğlum farma bu ne? Canını doldurayım acılar ya. Okey okey okey.
Nice.
Herkesi kesiyorum ben. L5 almış. Tamam okey okey.
Oradan inhibitor mü açsak ya? Oy.
Ne yapıyor oğlum, adam bizimkilerin yanına dönüyor. Bir şey yapacağım diye, fake atacağım diye.
Bitir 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 bitiyor.
Bitirme oğlum, bitirme, dur eğleniyoruz ya.
<laughs>
Manyak herifler, bitir bitir diyor.
Bitir bitir Nexus.
Bu ne oğlum, herkes flash atıyor ya.
Ne yapıyor bu çocuk ya?
Bekledim kanka çocuğu. Bir combo attım, görmen lazım.
Helal.
Her şeyle anda basıyorum şu an combo için.
Gel gel.
Öldüm, ignite yedim ya. Kaç kaç.
Oy. Oy oy oy.
Benim kafayı kestim. Direkt, direkt sildim oyundan kankacığım. Bir saattir bana atlıyor herif. Hak etmişti bence bunu.
İntikam ha.
Ya LB'de bir ileri bir geri oluyor. Kötü oluyor ya.
Gel gel buraya çıksana.
LB nerede? Ölmesi lazım.
Oy. Gel gel E var.
Lan lan lan. Lan oğlum kaç kaç kaç. Bu ne oğlum, herkes şey almış.
Dön dön.
Güzel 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 de farmı sal, farmı sal da can çekeyim bir salla. Bir salla can çekeyim oğlum. Bir işlem var, farm salmıyorlar. Yok kanka bunlar tam çakal ya.
Hmm.
LB nerede? Ölmüş LB. Bu da tek yedi.
Oy.
Kanka ben geziyorum içeride, anladın mı? Bu da tek yedi. Okey. Allah lan ne oluyor? Ben niye kim ittirdi oraya? Çık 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 lan, bitirme bitirme çık. Çık oğlum çık, oyun bitiyor çık. Ko abi ben bir pentam atayım, videoyu sonlandıralım.
Ha? Oy ya.
Neler nerede? Lan niye gelmiyor bunlar? Tem şey oldu ya. Niye gelmiyorlar? Hı?
Bilmiyorum ki.
Gelmiyorlar. Küsler galiba kanka.
Bizimkiler Baron almış.
Evet de gelmiyorlar ki kanka adamlar. Bu AFK üzülüp çıkmış oğlum adamlar ya Sugar.
Al al.
Sal sal ya sal. Küstürün çocukları Sugar ya.
Hey Allah. Ha?
Oy. <laughs> Şu itemlere bakar mısın çocuğun itemlerine Allah için? Bu ne ya?
Ya biz Yuumi oynayacaktık ya, Yuumi LB.
Lan oğlum ben alacaktım onu.
Oy.
Tüh.
Ölün lan, ölün lan. Oğlum adamlar base'den çıkmıyor ki, baksana şunlara ya. Oyun bitiyor, base'den çıkmıyor. Oğlum base'den çıkın ya. Sağ sağ base'den çıksınlar. Şu farm falan tutsunlar ya. Adamlar KDA falan kasıyor oğlum Urf'ta. Base'den çıkmıyorlar baksana. Şuna baksana kanka, bu ne lan? Oğlum adamlar base'den çıkmıyor. Urf oynuyoruz. Aa! Aa! Aa, neyse kesemedim ya. Kesemedim.
Beach'i.
Aa, hem AFK beklen base'den çıkmıyor. Niye tilt oldu ki bunlar? Tek attım diye mi? Lan büyü direnci kasınca Urf'ta da çok sıkıntı. Tank kastım ölmüyorsun keke. Adam gitmiş Zilean'a şey kasıyor. Büyü direnci kasıyor. Demeç yemiyor. Nasıl bir şeyse artık Urf'ta. Ya 900 AP'm var normalde. League of Legends'da normal 10 derecede maçta 900 AP LB ile vurdum her şey ölür. Zilean'a tek atamıyorum. Adam sadece şey almış. Ruh gömleği almış yani. Vuramıyorum. O bile yoktu yani. Çok enteresan. Belki buff falan vardır. Oha 80 bin vurmuşum lan. Abav ne biçim vurmuşuz. LB fena ya. LB tam juk şampiyonu. Vayne güçlü, Twitch güçlü, LB güçlü. Urf aslında eğlenmek için giriyoruz ama bazen eğlencenin tadı kaçabiliyor. Çocuk mesela oyun alt F4 çekmiş, sinirlenip <laughs> kapatmış gitmiş. <laughs> Video için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle çektiyse beğenmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Akşam 9 gece 2'ye kadar TR Challenger'a kasıyoruz. Buyurun gelin yayınlara diyorum. Kendinize bakın, görüşürüz. Bye bye.
Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone.